Günaydın arkadaşlar. Çok soğuk. Saat yedi buçuk. Şimdi Koraylar gelmiş. Onların yanına gidiyorum. Çok soğuk. <laughs> Onu da geçtim. Hani yedi buçukta havanın böyle olması. Ve Aydamiyy de geldi arkadaşlar.
Merhabalar.
Koray hala araba sürmeye devam ediyor. Gidiyoruz. Çok karanlık.
Dururum.
Varsın böyle geçse de <laughs> tutamadım.
Varsın böyle geçse de bütün ömür kendimi avuturum. Aslında yine, yine aldandım.
Da yine duruyor.
Sonunu bile bile cennetten kovuldum, isyan ede de hiç utanmıyorum.
Koray Bey. Ne kadar saatimiz varmış? Buralardayız. Bir saat. Doldur hocam.
Abicim ne alırsın ikisi bir arada, üçü bir arada?
Sıcak su yok mu?
Sıcak su kalmadı ablam. Bir sonraki molada.
Aa.
Arkadaşımın aşkısın.
Gelelim artık.
Bum.
Bum beyerek.
Hadi. Bir saatlik yolumuz kaldı.
Muavin kendisi içiyor artık amına koyayım.
<laughs> Sigarasızlık başıma vurdu arkadaşlar. Hala sigara içemedim. Çok kötüyüm. Yaklaşmıyormuş.
Yani
Öyle miydi?
Hiç ışık yoktu. Bu yüzden
A few moments later.
Oldu mu bakayım? Ay gel çıkardın. Ha, çıkardım çıkardım. Kıyafetlerimizi giyiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kıyafetlerimizi kiraladık ama ben kombinimi çok beğenmedim. Çünkü beyaz pantolon istemiştim. Beyaz pantolon bulamadık maalesef. Şapkam bu olmaya da bilir, bilmiyorum. Gözlüğüm bu olmayacak. Şu an sigara molasındayız.
Ayakkabılar nasıl, iyi mi, çok mu faça?
Etraf çok güzel yani. İnşallah bu arkadaşlarıma kayak yapmayı öğretebileceğim. Doruk da kiraladı hem de.
paraya kıydık baba.
Paraya kıydık.
Al. O para benimdir al. Al.
Kıydık paraya. Bu arada fiyatları da söyleyeyim mesela.
Çok soğuk.
Bir daha beni çek.
Mesela bu beş yüz T L, pantolon beş yüz T L, kayak bin iki yüz elli T L, eldivenle aldık üç yüz T L, gözlük de üç yüz T L. Yani toplam iki bin sekiz yüz elli T L verdik. Bir de teleferiğe de bin, bin üç yüz falan vereceğiz. Günübirlik kayak maliyeti budur. Kapat.
Buldum lan.
Yok aga, ban yiyip gidecektim. Nereye düştük biz ya? He?
Değil mi? Zamanında banyo ben de keşke.
Şey e...
Şunu içine versene. Şunu içine bir ver şöyle.
Keşke Ayda'yı trollemeye gelmeseydim ya.
Tamam. Bekle bir dakika. Bir daha dur. Özel anlarımızı çekmeyelim ama ya.
Çocuklar için uygun değil.
Arkadaşlar kayakları aldık da şu halime bakın.
Ne?
Bu ne ya?
Allah belamızı veriyor.
Çok zor.
Hayır, şöyle
Arkadaşlar biz hazırız.
eğilemiyorum.
Böyle giydik. Galeriye ve sarı montu. <laughs> Belki üşümezsin bu arada ya.
Kanka üşüdüm de giydim.
Allah Allah.
Bak kanka nasıl yapmışım
Bu da ayakkabısını giymeye çalışıyor.
Ben mi?
Öyle inşallah yukarı çıkacağız.
Diyebilirim ki.
Korkma yavrum. Halledeceğiz.
Çok korkuyorum.
<laughs> Bindik şimdi arkadaşlar.
Aa, yükseliyor.
Daha da yukarı çıkacağız. Korkma. Korkma kalbim geçer acısı.
Kanka çok kork. Çok korkuyorum.
Sakın ayakların düşmesin. Şu an zirveye çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi Asya'ya kayağı öğ- birazcık öğrettim, yapabildi de. Ama yukarıda daha kolay yapabileceklerini düşünüyorum. Çünkü krallar zirveden başlar.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Değil mi? <laughs>
Kanka çok korkuyorum.
Evet arkadaşlar. Teleferikten düşmeden inebildik. Asya da başardı.
Ben başardım.
Şimdi <laughs> bizimkilerin gelmesini bekliyoruz.
Teleferikten indikten sonra şey olmalı ya.
Bak kesin düşecekler bak şimdi. Şurayı bir çekelim, kesin düşecekler. Bak yapamıyorlar. <laughs> Korkuyor musun?
Korkuyorum.
Teleferik nasıldı?
Korkunçtu.
Değildi.
<laughs> Ya çok korkunçtu arkadaşlar.
Bir ara chat diyorsun gel. Bir ara Asya durdu, o kadar korktu gidiyor. Kanka düşeceğiz falan yapıyor.
Ya ve çok yüksekmiş ya gitgide çok korkunç.
Evet. Şu an bayağı yukarıdayız.
Bir de Ayda sürekli şey diyor. Kanka arkaya bak.
<laughs>
Arkaya bakınca benim psikolojim bozuluyor daha çok.
Aha geliyor bizimkiler.
Geliyorlar.
Yo daha takamamış ki.
Buradan kayarken zordu.
Kanka evet.
Hadi ben kayayım, beni çek.
Bak.
Kayarken zordu.
Kanka evet. Üçgen yap, üçgen yap. Üçgen,
Abi ne gülüyorsun lan orospu çocuğu?
<laughs> üçgen yap diyorum mal. <laughs> Üçgen yap.
Oha!
Asya sen iyi kaydın bu arada.
Şey çok kötü ya.
Bak ne kadar güzel kayıyorsun. Mesela biraz düz yap ayağını. Üçgen değil.
Koray ne yaptı acaba?
Üçgen değil, düz yaparsan daha hızlı gideriz. Bak böyle daha hızlı gider. Üçgen yaparsan yavaşlar. Üçgen yap burada mesela biraz. Bak ne kadar güzel. Zor değilmiş değil mi?
Kanka sen tuttuğun için böyle.
Hayır, alakası yok.
Bak ne güzel. Evet, bizimkiler düştü. Doruk diyordu ki kanka ben kayarım, sıkıntı, üçgen yap. Sıkıntı yok. Düştü. Görüyorsunuz. Asya ne kadar güzel öğrendi. Kayıyor. Üçgen Asya. Gel Asya. <laughs> Gördük. Üçgen Asya. Hadi kalkın abi. Üçgen düşmezsin. Üçgen düşmezsin.
Yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Düşkün düşmeyeceksin. Üçgen yap. Bacağını ayır iyice.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Asya. Düşmeyeceksin. Bak. <laughs> Aferin Koray. <laughs> Hadi Asya. Doruk da orada. Yapacağız. Düz tut kendini, yavaş yavaş kayar.
Koray yürü.
Koray git. Asya saatte beş kilometre hızla.
Geliyorum valla.
<laughs>
Ama lütfen ya.
Evet, Asya yine düştü. <laughs>
Gel. Kaldıracağım seni.
Bir de snowboard yapacağım hocam.
İyisin Koray. Kaldır la şunu.
Ya bir dur ya. Gel.
Sinirlerim bozuldu ya.
Ulan! yirmi gidiyorum.
Hmm. Oh. İşte bu, amına koyayım ya. Gıy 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 gıy, yoruldum ya. <laughs> Sikerim ha. Arkadaşlar ben <laughs> yaklaşık yani yirmi dakikada ineceğim pisti bir saattir gidemedik. Asya, Doruk ve Koray'a gösteriyorum. En son bir yerde, tamam mı? Birazcık yokuştu. Asya'ya dedim ki oturarak kay kanka. Bu oturmadı. Düştü. Sonra ben ki bak oturmaya devam et. Çünkü orası yüksek oldu. Yani yokuş olduğu için ben de hızlı kaymak istedim. Normal olarak. Ondan sonra ben hızımı alamadım. Sonuna kadar geldim. Bunlar hala gelmedi. Bakıyorum. Hala gelmedi. O yüzden ben dedim ki bir tur ben kendim yukarı çıkıp kayayım. Büyük ihtimalle ben yine onları yakalayacağım yani onlar inemeden. Arkaya dönüp bakıyorum da bulamadım yani onları. Ama çok güzel. Elim üşüdü birazcık. Size manzarayı göstereyim. Çok güzel ama işte buranın teleferiklerinin böyle üstü açık olduğu için birazcık üşüdüm. Ee, ve birazcık rüzgar da esiyor. Bizimkiler hala gelemedi. <laughs> Çok komik. Aslında zor değil gerçekten kayak yapmak. Yani tek yapacağın şey şu ayağını böyle üçgen yapmak ya, bu kadar. Onu yapınca düşmüyorsun. Ya bilmiyorum, ben mi çok kolay öğrendim ya da Ee, onlar mı mal falan diyormuşum. Tabii şaka şaka tabii. Koray gayet güzel kayıyor. Doruk e, ilk başta ben yaparım yaparım deyip düşüyor falan yüz kere. Aslında Asya gayet güzel kayıyordu da. Sonraları kötü, ellerim dondu şu an. Arkadaşlar o kadar e, sis ki şu an etrafı. Göz... Baksanıza. Şu an mükemmel. İyi ki şu an tek başıma kayıyorum. Asyalar falan olsaydı büyük ihtimalle buradan kaymaktan korkarlardı. Aşırı iyi şu an var ya. Of, of, süper.
Abi on numara mal.
Çok keyif alıyorum şu an. Elim dondu.
Şimdi
Arkadaşlar ben size az önce anlatmıştım ya bunlar düşmüştü falan diye. Ben kaydım. Yarı yolda bunları gördüm mesela. <laughs> Hani Asya ile Koray şeyle indi, motorla indi, kayamadılar. Doruk inmiş kral. Onlara yardım çağırmış. Koca yürekli Doruk. <laughs> Nasıl sence?
Arabanın sigorta borcu var. Servisin sigorta muayene bitti. Şahin'in sigorta muayene yok. Motosikletin sigorta muayene yok. kırk yedi bin lira kredi borcum var.
burjuvai bir iş.
Ama eğlenceli değil mi?
Eğlenceli. Kar çok güzel yağıyor şu an.
Evet, çözmedin mi sence?
Şöyle bir iki kere daha kaydığım anda çözdüm ama ayaklarımın anası s**ildi, yalan yok.
Bence çözdün. Ya benim de ayağım ağrıyor. Yarın her yerimiz ağrıyacak. Ama keyifli amına koyayım. Değer yani. Gerçekten değer ve şunlar nasıl, nereden çıkmışlar da kayıyorlar öyle ya?
Daha akşama ne nereye? Arabaklarım.
Baksanıza ne kadar güzel kar yağıyor. Ay çok güzel.
Birazdan uyuyacağım.
Ay. Kanka yukarı nasıl sis ama? Nasıl yap?
Diyet yapmaya karar verdim.
<laughs> Neden?
Bugün anam sikildi çünkü.
İyi de ben de yoruldum ama.
Bak bu ayakkabılar zaten elli kilo.
<laughs>
Bu elli kilo. elli kiloda yukarı çıkıyoruz. Kay. Böyle oldum, kambur oldum, tamam mı? Bak böyle duruyorum. Şöyle duruyorum. Süper pozisyon. Şöyle duruyorum.
Ama doğru duruyorsun.
Bak belim ağrıyor.
<laughs>
Takla atıyor. Ya yemin ederim o hani herkesin düştüğü viraj var ya.
Evet.
Orayı alamadım. Beş kere takla attım yerde.
Ben sana bir şey diyeyim mi? İlk, ilk başta hani Asya'nın oturarak Asya'nın oturarak kaydığı bir yer vardı ya kanka.
Bütün karı yedim yerdeki amına. Dur la şunu takayım. Evet.
Oradan var ya hızlı kayınca bir keyifli oluyor.
Kanka oradan hızlı kayacağım bu sefer. İnşallah anam sikilmez ya.
Ama <laughs> düşersin ama. Ama Koray düşmedi biliyor musun oradan?
Ben de düşmem.
Tamam.
Dümdüz gidiyoruz çünkü.
Dümdüz gidiyorsun zaten.
Sen bana dedin ki dur.
Kanka ama ben sen bilmediğiniz için ben size dedim ama sen de çözdün olayı.
Dur yolcu yaptın sen bana. Hızlı kaysam orada bir, bir bok olmayacak yani.
Bir şey diyeyim mi?
Ha?
Tüm pisti hızlı kaysan bile bir şey olmuyor ve hızlanmıyor bile kanka. Çünkü yavaş yani. Pistin eğimi yok.
Korkuyorum. Korkuyorum.
<laughs> Korkmayacağım. Vay be Doruk be, nasıl güzel kayıyor be. Helal be, helal be sana. <laughs> Koray da geliyor.
Aa Ayda. Uvuyla dururum lan.
<laughs> Evet, uvu yapınca duruyorsun.
Oh yoruldum. Para nerede?
Helal lan size. Yeah man.
Yeah bitch man.
<laughs> Motherfucker hadi.
Of course, of course.
<laughs> Devam beyler.
Bu işi iki denemede çözdük. İki.
Evet, bu ikinci kayışları. Kıyıcı tim. Evet arkadaşlar, bu kadar işte, gördünüz.
Bam bam bam.
Kurtlar Vadisi operasyonu sona erdi.
Alıştık artık. Sensiz yazlara.
Öğrencilerim. Çok soğuk.
Seni istemeye artık son verdim seni.
Mesela burası virajlı, bakalım. Burada düşecekler mi? Hadi bakalım.
Geceleri aha paracığım.
Virajı al, virajı al. Virajı düzgün alın. <laughs> Helal lan size.
Haydi benim öğrenciler
Helal lan. Evet arkadaşlar, Doruk benim dediğim taktikleri uygulamayıp kendi bildiğini yapmaya çalıştığı için <laughs> düşüyor sürekli. Arkadaşlar evet, yemeğimi yedim. Yemeğini çok sevmedim. dört yüz T L'ye köfte yedik. elli T L'ye de şey, çok soğuk bu arada, o yüzden böyle durmak zorundayım. Teleferikteyim. Ee, tek kötü yanı internette burası saat altıda kapanacak gibi görünüyor ama dediler ki saat dört kırk beşte e, teleferikler bitiyor yani dört kırk beşte en son binebilirsin dediler. Köfteyi falan sevmedim bu arada. Bu Ilgaz Yıldıztepe'ye gelirseniz köfte bence yemeyin. Ama gerçekten manzara mükemmel. Manzarası çok güzel. Ee, birazcık da erken gelmeniz lazım çünkü teleferik e, çok uzun sürüyor. Yukarı çıkmak bir yirmi dakika falan sürüyor galiba. Belki de daha uzun, bilmiyorum. Pistten kaymak da bir yarım saat, yirmi dakika, yarım saat falan sürüyor. Hani hızlı kayarsanız o da. Hızlı kaymazsanız bir saat. Ben ilk başta bizimkilere öğretirken yani tek başıma yirmi dakikada kaydım pisti, bir saatte kaydım onlarla. Sürekli düştükleri için. Ay elim dondu. Düştükleri için falan. Ee, bir de pistler çok basit arkadaşlar. Yani çok düz. Kayak yapmayı bilen biriyseniz buraya gelmeyin. Yıldıztepe'ye değil, Yurduntepe'ye gidin. Ilgaz'a gelecekseniz. Yani Ankara'da yaşayanlar için söylüyorum. Onun dışında yani teleferin böyle açık olması çok kötü mesela. Şu an baksanıza kar yağıyor üstüme yani. Ve aşırı soğuk. Gerçekten kayak kıyafetleri olduğu halde, içimde kalın kazak olduğu halde falan bayağı soğuk yani. Dondum şu an. Ee, şu anda zaten yukarı çıkacağım. Saat dörde geliyor. Hızlı bir şekilde kayıp hemen teleferik süresi bitmeden bir kere daha kayacağım. Çünkü şey çok saçma yani. Günlük ya üç yüz T L'ye tek biniş alıyorsunuz ya da bin üç yüz T L'ye günlük bilet alıyorsunuz. Başka seçeneğin yok yani. O yüzden de e, biz günlük bilet aldık ve ne bileyim Tam hmm, o kadar kayamadık yani. Tek bilet de alsak olurmuş mesela, bilmiyorum. Mesela Asya iki kere çıktı sadece. Doruklar falan çıktı da. Aa, hızlı kayıp bir daha kaymak istiyorum yani. Çünkü hevesimi gerçekten alamadım. Çok güzel bir yer. Ya ama işte pistler biraz daha dik olsa daha güzel olabilirdi. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar şu sise bakın. Bu ne? Kurt puslu havayı severmiş. Kurt online. Etraf görünmüyor. Göz gözü görmüyor hep pus. Bayağı sisli hava. Birazcık böyle kayarken video çekeyim. Hiçbir şey görünmüyor. Hiçbir şey. Bayağı <laughs> fena sis var. Ama ben bu siste kaymayı çok seviyorum. Çok otantik bir hava yaratıyor. Çok güzel bence. Baksanıza. Ellerim dondu, ellerim dondu, ellerim dondu, ellerim dondu. Ellerim dondu. Çok soğuk. Donuyorum. Çok soğuk. Ama manzara mükemmel. Çok soğuk. Elim dondu. <laughs> Oo. Ha, bizimkiler çok üşüdüğü için bir kayak maceramız da burada bitiyor arkadaşlar. Maalesef ben bir kere daha kaymak istiyordum ama onlar çok üşümüşler. Çok üşüdükleri için de bir kere daha kayamayacağız. O yüzden beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Biraz kısa bir vlog oldu, farkındayım. Yapmak isteyip de yapamadığımız şeyler çok var. Yani burada kapatıyorum. Başka bir şey çekersem de birazcık bundan sonrası gibi olacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha güzel bir kayak vlogları da gelecektir. Yani çekeceğim. Bu sezonun ilk ve son kayağı olmayacak. O zaman birazcık kayalım. Kayarak bitirelim. Şöyle. Bu arada kayak gözlüğüm o kadar buğulandı ki şu an tam şey yapamıyorum. Göremiyorum. Her an düşebilirim. Düşmeyeceğim, düşmeyeceğim. Bura bu arada fena hızlı bak. Bak, bak, bakın. Oo, biri çok fena düştü. Sıkıntı kardeşim. Benim de elim dondu. O zaman bir sonraki kayak vloglarımda görüşmek üzere. Arkadaşlar, bay bay.
Bana sevdalık ne yana olsa döner. Bu kaybana sevdalık kırk tarafa da döner. Gel kaçalım sevdum dağların arkasından.